Kapı Camisi'nde de senelerdir tabii ki hatimle namaz kılınırdı. O zaman o camide, koca Kapı Camisi'nde şimdiki gibi değil. Şimdi cami doluyor, hatimleri dinleyeceğiz diye. Öyle birkaç tane şey yoktu. Bir Asmalı Mescid'de Guli Hoca hatimle namaz kıldırır. Onda cemaati iki saf olurdu. Kapı Camisi'nde o çocukluk zamanımızdaki şeylerde 1,5 saf belki olurdu Kapı Camisi'nde. Hatim çünkü. Hatim uzun olur. Öyle yapılırdı. Ama hafızlar da mükemmel. Cemil Efendi vardı ki Allahu Ekber dedi mi latafeti vardı Kapı Camisi'nin. Müezzin Süleyman, Mevlüt abi vardı. Onlar vardı. İki tane Mevlüt vardı. Biri Hilleli Mevlüt abi, biri esnaftı kendisi. Onlar varlardı. Ama çok zevkli namazlar kılınırdı. Sarı Hafız sonradan geldi Kapı Camisi'ne. O daha evvelce Sarı Hafız Çiminli Hakkı Hoca ile beraber Şerafettin Camisi'nde müezzindi. O fevkalade haller. Sonradan Kapı Camisi'nin cemaati çoğalmaya başlayınca hafızların güzellerini toplamaya, sesi güzelleri toplamaya başladılar Kapı Camisi'ne. Akşamdan hazırlanır, her şey güzelleşir böyle, iftarlar yapılır. Konya'nın meşhur artık erişte pilavsız sahur olmaz. Erişte pilav olmadan sahur olmaz. Öyle bir hoşafıyla beraber öyle. Şimdi komposto diyorlar. Eskiden bizim hoşaf. Hoşafımız olacaktı. Kayısı hoşaf olacak. Bağırsağı pek fazla şey yapmayacak falan. Öyle zevkle bir Kapı Camisi'nin etrafında, Bulgur Tekkesi'nde ve Kapı Camisi'ndeki namaz şekli. Aziziye Camisi'nde Hacı Veysel'den sonra Mehmet Efendi oğlu geçti. 60'larda hocam vefat edince işte 50'lerde falan orada da şey olurdu. Hatta Ömer Belviranlı var ya, o çocuktu. Aman bir cıvır cıvır müezzinlik yapardı. İmrenirsin yahu. Oo.